Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Eren'in hızını ölçeceğiz. Nasıl mı ölçeceğiz? Burada gördüğünüz matematik problemlerini Eren çözecek. Ama kaç saniyede çözecek, kaç dakikada çözecek ya da kaç saniye, kaç saatte çözecek? Evet, merak ediyorum. Bunu ölçeceğim. Karşınızda kronometrem var. Bu kronometreyi ayarlayacağım ve Eren de kronometrenin sonuna kadar bekleyecek. Bakalım soruları çözebilecek mi? Eren, sayacı başlatmadan önce sana kalem veriyorum. Kalemini açman için vakit var. Soruya başladığımız...
Kapalı dursun, mürekkebi sınır.
Tamam. Hayır, aç kapağını. O zaman soruyu çözemezsin. Cevapların kontrol edilecek. Kaç tane doğrun var? Şimdi hazır mısın? Ne düşünüyorsun? Heyecanlı mısın?
Yok, videoda biraz heyecanlandım yani ben de şimdi.
Tamam. Şimdi hazırlanıyor kronometre. Arkadaşların gözü önünde çalıştıracağım. 3, 2, 1, başla. Problemleri çabuk çöz hadi.
Tamam. Buna 15.
Konuşma konuşma, çöz hadi.
15 eder arkadaşlar. Şu benim çok güzel bir yazım vardır ama 11.
Evet.
Buna 8 katalım 17.
Benim gözüm kronometrede olsun.
Buna 4 katalım 10. 10.
Bitirdi. Evet. Eren'in soruları çözüş süresi 28 saniye 81 salise. Evet. Atletizm kronometresine göre ayarlanmış bu. O nedenle 81 diye gösteriyor. Olsun. Eren, yani çok hızlı bir şekilde çözdü bu problemleri. Senden tebrik ediyorum. Şimdi kalemleri bana ver bakalım. Doğru mu çözmüşsün? Ya hepsi salladıysa. Arkadaşlar, sizin de bildiğiniz gibi 8, 7 daha 15 yapar. 6, 5 daha 11 yapar. 9, 8 daha Eren'in yazdığı gibi 17 yapar. 4, 6 daha 10 yapar. Evet Eren'cim, seni tebrik ediyorum. Şuraya otur bakalım, ne söyledik, ne hissettiklerini bize söyle bakalım. Hadi.
Kalem kapat.
Ne düşünüyorsun? Evet, ne düşünüyorsun, yarışmayı yaptık?
Güzel şeyler düşünüyorum.
Tamam. Tebrikler. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Like.